Evet agalar, saat şu an yedi buçuk. Sempozyum falan varmış. E bir gidelim o zaman. Let's go.
Otomobilimiz yerli ve milli. Direksiyonda.
Neye bakıyorsun? Ya bu nasıl bir tip ya? Harika bir gündü. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün patentli bir e, çiğ köftecideyiz. Çok ilginç, kovada böyle yapıyorlarmış falan. Şöyle menülere baktığımızda da Süper Akdeniz Mix Lokum diye gidiyor. Ben bugün Akdeniz'i deneyeceğim. Bunu da e, bir arkadaşımız önerdi. <laughs> Şöyle bir anda çekeceğim. <laughs>
İşte ben.
Ee, bakacağız bakalım.
Cheddarlı da var. Cheddarlı da var.
Acıktım. Allah Allah.
Arkadaşlar sıcak sıcak geliyorlar.
Megamix ekonomik durum.
Hmm. Burada şey dürüm var.
Kiremit kaşarlı. Et bulamayınca çiğ köfte yiyoruz.
<laughs> Şey yapıyor.
<laughs> Çiğ köfte çorbası. Öteki neydi? Çiğ köfte pizzası.
Pizza. Bir şey daha vardı.
Ee, Osmanlı saç tava mı? <laughs> Nasıl yani?
Evet şey.
<laughs> Korkmaya başladım.
Görsel bir
<laughs> Kokuyor da ha.
güzel kokuyor.
Evet arkadaşlar. E, iki tane kaşarlı, bir de benimkisi şöyle. Neli bu bilmiyorum. <laughs> Bir şeysiz.
Kova. Kova.
Yani kovada geldi böyle bu şekilde. Ve bunlar şu sıcak. Bu soğuk ama. Evet, bir tadalım o zaman.
İyi kaşarı güzel sürmüş gibi duruyor.
Ben hiçbir şeyin içinde mısır sevmiyorum ya. Böyle mısır düşmanlığı var bende. Aşk bu kızıl ötesi, yaralı müzesi.
Hareket edemem,
Aga kovada çiğ köfte iyiydi bu arada yani. Ama bir daha gittiğimde farklı şeyler deneyeceğim. Pizza miza varmış. Bir bakarız. Ben artık işe gidiyorum. Görüşürüz. Ondan sonra Eymen niye hasta? Yani evet, günün ilk satışını gerçekleştiriyorum. Mu acaba? Günün ilk satışı. Hala hastayım ama. Burun. Elim kolonya kokuyor. Rahatsız oldum kesin. Ayakkabılar var. Zil çalışmıyor. Yani ürün almayan insanlardan ziyade boş kapılar beni çok yoruyor. Maalesef evde yoklarmış. O yüzden let's go. Evet, çıktığım apartmanda toplam iki satış yaptım. Yani bir apartmana iki satış iyi bence. İkinci satışta bir tane ofis gibi bir şeyde yaptım. Apartmanların altında ofis, işte gayrimenkul e, iş yerleri olunca direkt giriyoruz. Çünkü orada abiler bizi anlıyor, anladınız mı? Yani abiler bizi seviyor. O yüzden oralarda da satış yapmaya çalışıyoruz. Evet, kapı kapalı. Ara. Hehe, abla bizi içeri aldı. Ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Sarhoş gibiler. Pis, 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 pis. Gel. Sakın beni dövmeyin. <laughs> Sen ne kadar küçüksün sen. Ya bir çekil de seveyim ya. <laughs> Kameralarımıza saldırdı. <laughs> Ne yedin? Aa, kafanı yerim senin, kafanı yerim. Evet, bütün ürünlerim bitti. Artık yurda gidip yatmak istiyorum. Evet, sonunda yurda geldim. Menü sistemine geçtik. Ee, şöyle yani. Bir adet ana yemek. Bugün türlü ya da bu vardı. Patates püresiyle köfte. Pilav var. Bir de tatlı. Bazen salata oluyor, bazen yoğurt oluyor veya farklı bir şey.
Geldik yine bizim mekana. Tabii ki de on ikinci kat dostum. Evet, yine işte sıradan bir gün. <laughs> Bayağı iyi. Saat sabahın yedisi. Bundan sonra erken kalkmaya karar verdim. Çünkü gün yetmiyor yani. Şimdi Sebil'den su alacağım. Oh. Hop. Şipşak çay. Çalışma odaları hazır boşken size buraları aslında gösterebilirim. Kilitliymiş arkadaşlar. Açamadım. Şöyle de görebilirsiniz aslında. Bakın burası birinci katın çalışma odası. Şeyler falan var. Tuval muval. Burası ne lan böyle idare odası gibi biraz. Bu şekilde bir yer. Ben de şimdi kahvaltıya iniyorum. Geçen gün bildiğiniz gibi tekstil makineleri sempozyumuna katılmıştık arkadaşlarla beraber. Tabii e, her zaman böyle bir sempozyum, efendime söyleyeyim bir etkinlik olduğu zaman e, çok rezalet bir cümle oldu. Ben bunu toparlayamam. Evet arkadaşlar bildiğiniz üzere Evet arkadaşlar bildiğiniz üzere geçenlerde bir e, sempozyuma katılmıştık. Hangi sempozyum? Tekstil makineleri sempozyumu. Bir de bir şey daha vardı da onu zaten başlıkta yazarken koyarım. Ne zaman bir sempozyum, bir etkinlik olsa tabii ki de ben damlıyorum oraya gidip. Neden damlıyorum? Bak şimdi sebebini anlayacaksınız. Neden gidiyorum bu etkinliklere? Bir şey öğrenmek için mi?
Hayır.
İş olanağı bulmak için mi? Hayır. Peki ne için gidiyorum biliyor musunuz? İşte tam olarak bunun için. Evet, topladığımız ganimetler. <laughs> Ne zaman oraya gitsek beleş ürünler veriliyor. Tabii ki de onun için gidiyorum. Bu çantaya bir bakalım neler varmış. Tabii ki de her tekstil etkinliğinin vazgeçilmezi olan bez çanta abi. Yani bez çanta her yerde veriliyor zaten. Bu da Demas şirketinin vermiş olduğu bir bez çanta. Neymiş? Textile Machinery. Bakalım bunun içinde nelerimiz var. Bu arada bütün şirketlerden topladık. Beleş ne varsa. <laughs> Evet. Yine Canlar Mekatronik'in vermiş olduğu. Bu arada Canlar Mekatronik'in hazırlamış olduğu bu çanta. İşte bunun iç-, içinden bu çıkıyor. Bir tane ajanda, bir tane defter. Onlara geleceğiz zaten. Güzel bir çanta yapmışlar. Ben en çok o yüzden onu beğendim. Öğrenciye hitap ediyordu. Şöyle.
Zaten benim biliyorsunuz kırmızı siyah fetişim var. <laughs> O yüzden sevdim yani. Kendilerini tanıttıkları şöyle bir ön söz mü deniyor. Daha sonrasında da normal ajanda gibi ama bu şekilde mesela <clears throat> konsept olarak bunu seçmişler. Ve aralarda da işte yine Canlar Mekatronik'e ait e, makinelerin yer aldığı birkaç resim var. Şöyle gösterebilirim. Ve bu da bitiş. Çok tatlı bir ajanda. Ben bunu sevdim. Evet, sırada ne varmış? Hemen bakalım. Poşet. Bu şeyin poşeti. Çekiyorum hocam. Evet. Yine Canlar Mekatronik'ten bir e, az önce bahsettiğim defter bu. Bu da yine aynı konsept. Yine şu şekilde ve yine aralarda işte makineleri anlatıyorlar. Böyle bir defter bu da. Canlar Mekatronik. Evet, beleş reklam. Geldik e, Sistem Teknik Sanayi Fırınları A Ş. E, bunda böyle makineleri anlatan bir dergi gibi bir şey vardı. Şöyle gösterelim. Bu da bu şekilde bir dergi değildi aslında. Katalog, kitapçık, o tarz bir şey. Yine Devsan'ın getirmiş olduğu, bu da katalog tarzı yine şeylerin anlatıldığı, makinelerin anlatıldığı bir e, kitapçık diyebilirim. Bu daha çok kitapçığa benziyor çünkü tek, yani iki sayfa değil. Bu şekilde. Evet, gelelim. Burada bir adet e, kart Sistem Teknik'ten. Şöyle bir sürü dergi vardı bu arada. Ben bunu aldım. Kapağı hoşuma gitti çünkü. Şöyle de bir tasarımı var. Hani bu tarafa açılıyor, sonra tekrar bu tarafa <laughs> açılıyor. Bayağı makineleri işte ne bileyim bayağı bir şeylerin anlatıldığı bir dergi bu. Çok da hani değişik yapmışlar tasarım olarak. Dünya üzerinde ve Türkiye üzerinde, özellikle de Türkiye üzerinde tekstille alakalı gelişmeleri okumak isterseniz böyle tatlı bir dergi olmuş. Güzel. Geçtik hocam. Evet, sırada sırada bir adet e, kalem. Demas'ın vermiş olduğu kalem. Şöyle güzel bir kalem. Ben buradan zaten bayağı bir kalem topladım çünkü lazım oluyor. Evet, bu da Demas'ın, e, yanlışlıkla iki tane almış olabilirim. <laughs> Yanlışlıkla mı? Aynen aynen. Şurada kartları var işte. Neymiş bu? Evet, yine makinelerin anlatıldığı <clears throat> katalog, kitapçık gibi bir şey. Aynısı bu da. Keşke ajanda olsaymış. <laughs> Devam. Bir adet Devsan kartı şöyle. Kartın arkası güzel olmuş bu arada. Beğendim. Evet, şöyle ilginç bir şey var. Bakalım. Bu bir büyüteç. Gördüğünüz üzere. Çok tatlı yapılmış bu arada. Demas şirketi yapmış. <laughs> Demas'la Devsan'ı okumaya çalışıyorum böyle. Çünkü neden? Devsan. <laughs> Evet, iğrenç espriler. <clears throat> Böyle tatlı bir e, araç, gereç diyelim. Yok yok yani. Evet, yine Devsan'ın bir kalem. Bu arada Devsan'ın tasarımlarını ben çok sevdim. Şöyle bakarsanız çok tatlı duruyorlar. Hatta şuraya koyayım daha iyi olsun. Evet, burada da yine Demas'ın bir kalemi. Şu Demas'ın kalemden iki tane mi var? Aynen. Tabii ki de <laughs> hızımı alamayıp iki tane almış olabilirim. Şu anlık çıkanlar bunlar. Ekstradan böyle bez çantamız var. Bakalım başka nelerimiz varmış. Evet. Bu neymiş hocam? Bu Alkan grubun şöyle bir dosyası. Bu şekilde. Benim dosya ihtiyacım olduğu için ben bundan bir tık hani iki tane almış olabilirim. <laughs> Tasarım olarak çünkü hoşuma gitti. Zaten siyah. Siyah şeyleri severim. Onun haricinde bunun arkasında işte hangi ülkelerle sanırım çalıştıklarına dair buraya yazmışlar. Bakalım bunun içine bir şey koymuş muyum? Evet. Bir de Alkan grubun dergisini almışım. Burada anlatıyorlar. Boyama, işte dokuma falan. Başka bir şey var mı? Bitmez mi hocam? Tabii ki de var. Bir köy enstitülünün kaleminden ve objektifinden diye tekstilin gelişimini falan anlatıyor herhalde. Ama şurası güzel olmuş bu arada. Şöyle yakın çekime gireyim. Bu kitap güzel bu arada. Zaten çok fazla şey yok. Söz, işte yazı yok. Onun yerine daha çok resimlerle anlatılmaya çalışılmış. Şu şekilde. Hoş olmuş. Boş vakitlerimde bilmiyorum okuyabilir miyim? Yani boş vaktim olursa eğer. Bu da böyle kapanış. Tatlı bir kitap. Sevdim. Bir adet kalem. Bak. Bunun kim olduğu çok belli. Tabii ki de Canlar Mekatronik. Adamlar direkt jelatinlemiş kalemi yani. Bunu açmayacağım. Zaten eminim çok kaliteli bir kalemdir. Son olarak bir adet ıslak mendil. Onu da şeyden aldım, etkinlikten aldım ha. Lütfen asla şey benim falan zannetmeyin. Bu da yine Emertek Mühendisliğin kartı. Evet.
Bunu da boşalttık. Şöyle bakalım bir ganimetlerimizi. Bayağı bir kalem almışım. Kartlar burada. İlginç araç gereçler, defterler, ajandalar. Efendime söyleyeyim. Bayağı bir şeyimiz var. Ha bir de ekstradan <clears throat> şöyle bir şey vardı masaların üstünde. E, Survival kit. <laughs> Bunun içinde ne vardı biliyor musunuz? Bir tane meyve suyu, bir de pop cake. <laughs> Survival kit olarak. Ama ben bunu çöp kutusu yaptım şu an. Böyle tatlı duruyor yani. Etkinlikte şey falan vardı işte. Çay, kahve falan içebiliyordunuz. Bir de masalara konulmuş kurabiyeler falan vardı. Her firma yapmış olduğu, geliştirmiş olduğu yeni teknikleri, yeni makineleri orada bulunan konuklara, ilgili kişilere ve öğrencilere tanıttılar falan filan işte. Ondan sonra güzeldi yani. Yani şey açısından güzel. Şimdi daha henüz böyle ikinci sınıf olduğumuz için makinelere çok hakim değiliz. Ama hakim olmuş olsaydık güzel bilgilendirme olurdu. Çünkü çok değişik şeyler yapmayı başaranlar var. Dünyada bir şeyler, hani dünya çapında bir şeyler yapılıyor bu sektörde. O şekilde hani geliştirdikleri <clears throat> sistem, teknik ve makineleri sundular. Oturumun çoğuna katılamadım. Yani yarısına katılabildim muhtemelen. Çünkü işe gitmem <laughs> gerekiyordu. Biliyorsunuz diş macunu satıyorum. Eğer boş vaktiniz varsa tekstil okuyan arkadaşlar için söylüyorum. Mutlaka bu tarz etkinliklere gitsinler. Yani hem orada birileriyle tanışma fırsatı buluyorlar. Önemli birileriyle. <clears throat> Network açısından söylüyorum. Hem de efendime söyleyeyim. Bu tarz işte e, ganimetler biliyorsunuz abi. Sadece dört tane kalem almışım. E, bir de şey, oraya gittiğinizde çekinmeyin. Kimse size buyurun alın demiyor. Ben alabilir miyim diyeceksiniz. Çünkü onlar orada sizin için var. Çekinmenize gerek yok. Senin öğrencisin yani. Senin her şeye hakkın var orada. <laughs> Beleş olan her şeye konma hakkın var. Ben öğrenci olarak bu şekilde bakıyorum hayata. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Bu vlogda yani çok fazla konuştum yine. Ama olsun. Yapacak bir şey yok. Buraları keseceğim zaten.
Tok otomobilim.
Evet, yine başladı mesaimiz. Hocam, satış yaptığım abla bak hem benden ürün aldı. Bir de üstüne üstlük direkt fırından yeni çıkarmış olduğu poğaçalardan ikram etti. Hani direkt böyle fırından çıkarıp bana <laughs> verdi yani. O yüzden ha bir de ekstradan kurabiye de yolladı. Verdi, yolladı ne ya? Kurabiye de verdi. Gerçekten hani bunların yerine ablayı yemek istiyorum şu an. Vallahi günüm güzelleşti ya. O yüzden devam.
Normalde şurada BİM var. Bir de içecek alırdım ama siteden çıkarsam bir daha giremeyebilirim. Çünkü güvenlikli bir site. O yüzden e, risk atmak istemedim burayı. Mükemmel, mükemmel. Yurtlarda elektrik gitti. on iki kat aşağı ineceğim. Let's go. Buçukta dersim var. Yaklaşık bir on altı dakikam falan var. İnşallah inebilirim. Valla on iki katı yaklaşık beş dakikada indim. Ya dört ya beş. İyi bence. Umarım yurda geldiğimde çıkmak zorunda kalmam. İniş okey de çıkış ı-ı, sarmaz. Şu binaya bak oğlum. Zor. Evet, bu da Uludağ'ın yapmış olduğu çorba çeşmesi kıyağı. Şöyle. Hadi gidelim, gel size kampüsü gezdireyim sabahın köründe. <laughs> Neden peki böyle tripod gibi tutuyor? Ben çok rahatsız oldum lan şimdi ya.
Kanka tutamadı.
<laughs> Böyle bir çekim oluyor. Çorba nasıl?
Soğuk.
Soğuk mu? Oğlum siz kaynar mı içiyorsunuz çorbayı? <laughs> Bence sıcak bu.
Bence buz gibi.
<laughs> Nasıl yani?
Soğuk kanka ya işte bildiğiniz şu, su yani. Ama domatesli.
Evet, kırmızı bir çorba. Fena değil ya. Peki diferansiyel denklemler hakkında ne düşünüyorsun?
Adi.
<laughs> Adi. Evet, dersin adı adi diferansiyel denklemler. Birazdan ona gireceğiz. Ondan önce bir çorba içmek lazım.
Kitabını almayan dersi geçemezmiş.
E, yalan ya, ben almadım ama kütüphaneden arakladım birkaç kitap.
Ben de.
Bakacağız.
Geleceğin kapkaççısı.
<laughs> Mesut Komiser. Ay.
Hüsnü olayım mı?
<laughs> Ben kapatıyorum arkadaşlar. Bundan sonrasında Merve ile bilgilenmem lazım. <laughs> Şş, kaçma lan. Alo. Ha, çıktı. Gel lan. Şş, ısırmayacaksın değil mi? Oğlum korkacak bir şey yok. Aşağı alıp atacaktım seni. <laughs> Aa. Aa, bana kıçını döndü. Terbiyesiz. Lan gitme.
Bak bak yine duruyor orada, çıkmış yukarı. Ben seni alacağım oğlum, gel buraya. Sen bayağı bir yaşlısın bu arada. Hayır, onca yer varken neden bizim oda, anladın mı? Neden yani? Gel. Uçma sakın, döverim. Canımın içi ha. Ay çok şükür aldım. Dostum sen bizim odada ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Git Allah aşkına, git dışarı git ya. Git uç. Yok ol. Git buradan. Kovuyorum seni. İntihar mı ediyorsun lan? <laughs> Öyle demek istememiştim. Neyse. Alındı ve gitti. Ha, uçtular. Uçuyor. Aa kay arı da varmış lan. Arılar acaba buraya yuva falan mı yaptı? Neyse ben burayı bugünlük kapatıyorum. Yetti yani. Yani geçen seneden beri o kadar fazla böcekle uğraştık ki. Yok bir geliyorum arı kovanı var. Şaka değil ha bu arada. Yaban arısı yuva yapmaya çalıştı çamurdan. Bizzat kendim gördüm yani. Çamurları böyle şey yapıyordu oraya. Yok efendim örümcek yuvası. Yok bir buradan çekirge sıçrıyor geliyor falan. Gidiyoruz şey böyle camlar açık gidiyoruz mesela. Odaya bir geliyorum bir sürü böcek ölmüş içeride. Tam böyle duşa girecektim. Bir tane arı saat on falan böyle akşam. Bir tane arı abi takılıyor orada duşun önünde. Ben dedim hani çık, konuşmaya da çalıştım. Çık dedim hani gelme. Sonra arkadaş da dedi ki porçöz var aşağıda. <laughs> Öyle bir yani bir iki fıs atmış olabilirim. Sonra gitti zaten. Gitti ama artık uçmuyor yani. Evet. Evet agalar, yarın yirmi dokuz Ekim biliyorsunuz. yirmi dokuz Ekim olduğu zaman veya herhangi bir işte etkinlik bir şey, bir bayram olduğu zaman bazı beleş konserler oluyor. Bu sene de Bursa'ya Mor ve Ötesi geliyormuş. Geçen sene Athena gelmişti. Bakacağız. O zaman konser alanında görüşürüz. <clears throat> Bugün yirmi dokuz Ekim. Evet, saat sabahın yedi yirmi geçesi. Ders çalışmak için kalktım açıkçası.
Kapılar kapatılıyor.
Kapılar kapatılıyor.
Teşekkürler. Şimdi, şimdi size az sonra delireceğimi söylersem.
Ağzım kuru, zihnim açık.
Evet, konserden çıktım sonunda. Çıkabildim daha doğrusu. Saat on bir buçuk falan. Allah'tan yurtların girişini bugün on ikiye kadar uzattılar. Çünkü neden uzattılar? Bunu size iki kelimeyle, hatta üç mü oluyor? İki buçuk diyelim. İki buçuk kelimeyle anlatmak istiyorum. Dünyalar Savaşı Z. Ya kocaman patin var. Ne yapıyorsun? Ne oldu lan? <laughs> Aa, yırtacaksın lan, yapma. <laughs>